Trafik canavarına kurban verdiğimiz 3 sanatçı da bugün son yolculuklarına uğurlandı. Tolga Güleryüz, Özgür Karataş ve Burak Topçu için İzmir, İstanbul ve Samsun'da cenaze törenleri düzenlendi.
Rol yapar, güldürür, düşündürürlerdi. Bu kez gerçekten üzdüler tanıyanlarını, sevenlerini. Bugün kaza kurbanı tiyatrocular son yolculuğuna uğurlandı. Babaya, dosta, arkadaşa veda vardı. Baş Belası adlı tiyatro oyununun ekibi turnedeydi. Amasya Merzifon'da minibüsleriyle tır çarpıştı. Tolga Güleryüz, Özgür Karataş ve Burak Topçu hayatını kaybetti. İzmir, İstanbul ve Samsun'da cenaze törenleri düzenlendi. Tolga Güleryüz'ün cenazesi İzmir'deydi. 33 yaşındaki Güleryüz, Tiyatro Jest'in kurucusuydu. Pek çok oyunda yönetmenlik yapmıştı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Güleryüz ailesini telefonla arayarak başsağlığı diledi. Tiyatro oyuncusu iki çocuk babası Burak Topçu ise bugün İstanbul'da toprağa verildi. Tabutunun üstüne montu koyuldu. Eşi ve iki kızı Aleyna ile Ebru tabuta sarılıp gözyaşı döktü. Namazın ardından tabuta omuz verildi. Aleyna yavaş taşıyın diyerek ağladı.
Türkiye'yi acıya boğan kazada hayatını kaybeden tiyatro ekibinden Özgür Karataş memleketi Samsun'da son yolculuğuna uğurlanıyor.
Birkaç defa da galiba hani şoförü uyarmışlar galiba hani süratli gidiyoruz diye. Zaten olayın oluş şeklinden de çok büyük saçma bir şey olduğu anlaşılıyor yani.
Oyunculuk ve organizatörlük yapan 32 yaşındaki Özgür Karataş geçen yıl evlenmişti.